Yaban Peres YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepimiz gibi biz de bayram tatiline başladık ve hemen kendimizi yollara attık. Kapadokya bölgesinde kamp yapacağız. Sonra Nidala dağlarda bakalım bizi neler bekliyor. Hadi başlayalım. Harikasın. Harikasın. Çok rahat. Çok profesyonel. Evet. Heyecanlıyım çünkü biraz böyle ufak bir off yaptık. <laughs> Girilmesin diye böyle eğim yapmışlar buraya. Çok güzel düzlük bir arazi yakaladık şimdi. O eğimli araziyi biz girdik. Ve şu anda bulunduğumuz yere inanamayacaksınız. Bakın. Aracımız burada. Ve...

Evet. Hazırız. Hazırız. Kapadokya, 60 milyon yıl önce Erciyes Dağı, Hasan Dağı ve Göllü Dağı'nın püskürttüğü lav ve küllerin oluşturduğu yumuşak tabakaların milyonlarca yıl boyunca yağmur ve rüzgar tarafından aşındırılmasıyla ortaya çıkan, pek çok uygarlığa ev sahipliği yapan, günümüzde UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer alan tarihi ve coğrafi zenginliklerin muhteşem bir doğada koyun koyuna yattığı bir masal diyar gibidir adeta. güzel olduğunu söylemiş miydin? <laughs> <Tamam. gülüyor> utandı. Utandı. Gamze utandı. Burada da Çomar kardeşiniz benim çekimi yapmamam için <laughs> her türlü ilginçliği, şaklamanlığı yapıyor. Gitten sıpa. Evet, çok güzel bir gün doğuyor hem de. Allah'ım nasıl güzel. Günaydın, günaydın küçük kampçı. Sen balonlarımı izlemek istedin. Günaydın. Bakın arkadaşlar. Arya, günaydın amcacığım. Günaydın. Biz çok heyecanlıyız. Çok güzel görünüyor. Şu da yandı. Evet, evet. da mı var? Evet. Ne Bak vadide de yenileri şişiyor. Aa bak amca. Her yerde bugün çok çünkü bayram herhalde kalabalık. Evet bu arada bugün kurban bayramının birinci günü. İkinci İyi bayramlar. Bu <laughs> uçak herhalde bak Arda şu uçak ona bakalım. Yedir. Gelin hadi şu yola çıkalım. <laughs> hadi gelin. Bakın. Bir tanesi uçmaya başladı kalkışı. Gerçekleştirdi. Burada çok yakın bir balon var bize. Evet. Şansımıza minibüs kalkacağı tuttu. Bakın. Minibüsler çok güzel görünüyor. Kalkıyor ve kalkıyor. Aa, çok heyecanlıymış. Hiç bu kadar heyecanlanacağım aklıma gelmemişti. Evet, Ve kalkış başladı. Şurada kalktı. Bakın. Hı -hı. Yes, şimdi dolunca kalkacak. Bak otobüsler bir kuş Gördün mü? Şuraya girelim biz zaten. Bunlar gelenler taşıyor. Neyli Hala gaz veriyor. Biz neden gelip gelip sürdük? Evet. Bakın. Gökyüzü çok güzel görünüyor gökyüzü. Bakın karşıda da kalkanlar var. Şurada da kalkacaklar şimdi. Biz bunları izlemeye Ve... geldik. Gömlek için, gömlek için de. Şu rengarenk olan çok güzel ya. Hangisi çok güzel? Şu rengarenk olan. Bakayım. Yani rengarenk kareli olan. Evet, evet, evet. Gökyüzü de bugün şansımıza o kadar güzel görünüyor ki. Kim? rüzgar yok. Bir kere geldiğimizde izleyememiştik hatırlasana. Evet. Çünkü sabah, ya nasıl vardı? Sabah kalkmadık gün. Hayır, o gün uçuşlar olmadı diye gelmedik. <laughs> ya bırak. O zaman tura geldiğimizde öyle demişlerdi. Kocaman, o Hocaman. Evet, bakın gökyüzü her yeri pırıl pırıl balonlarla dolu. Harika görünüyor. Biz fakirler de buradan seyrediyoruz. Gamze Hanım. Ayşko Arya Merhaba. evet, Arya şu an gökyüzündeki cümbüşü seyretmekle meşgul. Peri bacalarını ayrı beğenmişti. Şimdi de balonları ayrı bir sevdik. Hepsi aynı anda kalktı. varmış abi. Hayır. ne demek? Söyle bakalım. Kelebek. Olur mu canım hamam böceği? Bakın. Hayır babacım. Ne yani? Nasıl kaldı bu? Üfleyince kalktı işte. Nasıl birbirine çarpmadan gidiyorlar? Ya çarparlar Evet, şunu şu çarpacak gibi. Evet, Gamze'nin Keşke benim olsa söylemiyle. <laughs> Şu iki balonu çarpıştırdığı an görüntülerimizde. Geliyorlardı. Ama iki göz birbirlerine yaklaşırsa çarparlar. Biz binemiyoruz deyip tüfekle ateş edelim bence. Acı. Şu kadar balona kaç tane Türk bindi acaba? Gamze'nin 250 doların yani? kuyruk acısıyla <laughs> <laughs> İsyanları. Ama isyan yani. Direkt isyan. Ne yapayım? Direkt isyan. 250 TL olsa bineriz. Dolarla mı maaş alıyorsunuz? Abi. Almıyoruz işte. Sıkıntı orada. Tabii. Tabii. Işın yanına yeri doğru. İki gazında çık kalsın. Evet. Ve, ve... İki gazında çık kalsın. şimdi bunu kapatacak. Artık gün doğdu. doğdu. Hı -hı. Günün Hı -hı. doğduğu saatler. Arya Hanım. Hı -hı. Göremedin mi? <laughs> bir <Dünün> <laughs> Kızıl bir gün doğuyor. <laughs> Dün gece çok kan akmış. Artık balon macerası, yani bizim olmayan başkalarının yaşadığı balon macerası artık olgunlaşmış ve seyrinin son dönemine doğru gelmiş durumda. Dönenler var, inenler var gün doğumunu izleyenler var. Bir de bunları görüntüleyenler var. İnanılmaz bir zenginlik güneşin doğuşu. Olmaz olsun cüzdanımda milyonlar. Yanımda, yanımda sevgin oldukça. Zenginlik, mal, mülk, para neye yarar? Yanımda ben sen olmayınca. Bazen neşe, bazen keder. Hayat böyle geçip gider Acı günler, tatlı günler Bir yastıkta hep beraber Altın, gümüş, pırlanta, zümrüt, sedef, yakutla Kim mutlu olmuş dünyada? Ben Şaka şaka Uzun uzun çekiyorum Gündoğum'u burada geç kalkan birileri var. <laughs> Uyanamamışlar çok belli. Herkes kalktı o arkadaşlar yemiş şişirmeye başladı. Evet. Yeni ocak setimiz bu şekilde oldu. Bir Fenerbahçe olarak tabii ki Aygaz kullanıyoruz. Aygaz'a da bu küçük tüpü bize hediye ettiği için teşekkür. Şaka şaka. Güzeldir <laughs> aldık. Hay gaz biskim Biz kim arkadaş? <laughs> evet Gamze Hanım. Merhaba. Yine başladık merhabalara. Merhaba. Bugün Kurban Bayramı'nın birinci günü. Bizim için de böyle bir bayram geçecek. Geçen sene Kurban Bayramı'nın birinci gününü Pürenli Yaylası'nda kutlamıştık. Bu sene de Kurban Bayramı'nı Kapadokya'da yani Güzel Atlar Ülkesi'nde kutluyoruz. Günaydın. Yeni bir güne. Hem de bayramın birinci gününe uyandık. <laughs> Satılık mı yiyorsun? Obur. Kahvaltı yapmadan önce yersen karnın doymaz mı sonra? Muhlama yiyecek misin Ariyacığım? Sen muhlamayı seviyor musun? Ay <laughs> benim prensesim uçacak şimdi mutluluktan. Evet, Gamze Hanım'da. Birazcık dağınız yine kusura bakmayın. Bence, da biz de canga seviyoruz en sevdiği çikolata canga olan bir ikiliyiz biz ama sen yiyemiyorsun evet ben yiyemiyorum olsun şey <laughs> şey. evet mulamamız hazır Kahvaltımız hazır verir. Merhabalar. Merhaba. Yine merhaba. Merhabalar. Yine başladık. Merhaba. Kahvaltı hazır mısın? Evet. Acıktın mı? Evet. Gün doğumunda kalktık. Ve manzarayı şöyle yaptık. Evet. Arabamızı bu yerden çıkardık. Eşyalarımızı topladık. Ve saat şu an 9'a doğru geliyor. Şimdi Ürgüp Göreme bölgesindeki kiliseleri, müzeleri ve gezilmesi gereken yerleri dolaşıp daha sonra Nidalı Dağlar yolunu tutmayı planlıyoruz. Hadi devam edelim. Vaftizi Yahya Kilisesi'nin olduğu bölgeye geldik. Hanımlarımız, küçük hanım ve büyük hanım. Merhaba Ali. Neredeyiz şu an? Ürgüp. Ürgüp'te Ürgüp de değiliz. Göreme Göremedeyiz. Şimdi bu binaların ve yeraltı şehirlerinin olayı şu. Bundan uzun yıllar önce, uzun yüzyıllar önce Doğu Roma İmparatorluğundan kaçan Ortodokslar da yanlış hatırlamıyorsam. Hristiyanlar binaların içerisini kazmaya başlıyorlar ve bir metreden sonrasının kazıldığında çok yumuşak olduğunu fark ediyorlar. Üstelik içerisi bu volkanik yapısı itibarıyla içeride ısıyı sabit bir şekilde muhafaza ediyor. Yani içerisi 11 ve 14 derece arasında gidip geliyor. Dışarısı kaç derece olursa olsun. Bu yüzden de içeriye yeraltı şehirleri yapıyorlar. Sığınaklar, barınaklar ve depolar yapıyorlar. Ve uzun yıllar hem yaşıyorlar hem de eşyalarını saklıyorlar. Hala bu derin kuyu yeraltı şehri vesaire gibi yeraltı şehirlerinde ısı dışarıda o eksi 30 artı 30, 30 ne olursa olsun sabit bir şekilde sürdürülebilir şekilde devam, devam ediyor. De kuşlar yuva yer yapmış. Yere. Evet güvercin yuvaları var. Bakın. <gülüyor> <gülüyor> bence bence yanlış Burası da Baftizi Yahya Kilisesi. Şimdi Aşk Vadisi'ne geldik. Aşk Vadisi'ye geçiyor burası. Bir de Salıncak Kafe diye meşhur bir mekanları var. Orada biraz dinleneceğiz. Manzaramızı hemen gösterelim. Evet, Ürgüp'te yemeğimizi yedik şimdi. Ve akşam yemeği için biraz Türk kahvesi alıyoruz. Ekmek alacağız, Türk kahvesi alacağız, içecek alacağız. Sonrasında da yola koyulacağız. yemişlerin olduğu yere geldik. Nerede yedik yemeği? Şurada Uğrak Restoran var arkadaşlar. Ve turistik bir yer değil. Bildiğiniz lokanta, döneri var, kebabı var ve fiyatları da son derece makul. Ben söyleme sahip iki tane tavuk döner yedim. Ben tavuk döneri çok severim. Kırmızı çizgimdir. İki tane yedim. İki lira. Düşünün yani. Ve gayet de lezzetliydi. Evet. Üç güzellere geldik. Vadideyiz. Vadinin en güzel unsuru da üç güzeller olarak bilinen şu üç peri bacası. İşte Babası üç güzeller. Vardı <laughs> Anne, baba, çocuk. Kapadokya maceramızı böylece tamamladık. Şimdi sırada Nide Aladağlar var. Nide Aladağlar'da muhtemelen 2 ya da 3 gece kalıp yeni bir rota çizeceğiz. Ben de kayısız içiyorum. O zaman dikkatimizi dağıtmadan yola koyalım.